Diyabet, diğer adıyla şeker hastalığı sık görülür ve ciddi sonuçlara yol açar. Pankreasın ürettiği insülin yetersizliği veya etkisizliğinden kaynaklanır. İnsülin olmayınca besinlerle aldığımız şeker ve diğer besin unsurları ihtiyaç duyan hücrelere giremez. Böylelikle hücreler şekersizlik çekerken kanda şeker normal değerlerin üstüne çıkar. Hatice Gük 43 yaşında, şeker hastasıydı. Bu hastalığa bağlı aşırı yorgunluk ve halsizlik yaşayan Hatice Hanım, tıbbi destek ile Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığında gelişme kaydedildi.
10 yıldır şeker hastayım. Aşırı yüksekte 900'lere çıkıyordu. Birden düşüyordu. Çok rahatsızdım şekerden dolayı. Komaya girdim. Yüksek şekerden dolayı. Ayaklarımda yanma vardı. Aşırı yorgunluk, halsizlik. Bu şikayetlerim vardı. Şekerim çıktığında kendimden geçiyordum. Yerimden kıpırdayamıyordum. Bitkin bir vaziyette hastaneye yatıyorlardı. 900'e, 800'e çıkıyordu. İnsülin kullanıyorum. Hapını kullanıyorum. Bitkisel ürünleri de kullanıyorum. Burayı televizyondan, yayından duyduk. Ben Niğde televizyonda gördüm. Niğde'den kalktım buraya geldim. Şifalı bitkileri 8 aydır kullanıyorum. Önceden çok halsizdim. Ayakta duracak dermanım yoktu. Bu bitkisel ürünü kullanalı çok şükür kendimdeyim yani. Komaya girme şikayetim kalktı. 900'lerdeydi şekerim. Şimdi 500 ile 200 arasına indi şekerim. Kendimi şimdi iyi hissediyorum. Öncekine bakarak kendimi şimdi çok iyi hissediyorum. Diğer hastalar da gelsinler. Bu ürünün faydasını çok var. Faydasını görmesini isterim. Ben gördüm, Allah razı olsun. Hocama da çok teşekkür ediyorum.